Verilen bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra, yani 1908'den bahsediliyor. Meşrutiyet karşıtı grupların kışkırtmasıyla İstanbul'da 31 Mart olayı adıyla bilinen gerici bir ayaklanma çıktı. Padişah bu ayaklanmayı bastıramayınca Selanik'te Hareket Ordusu adında bir ordu hazırlandı. Bu ordunun kurmay başkanı Mustafa Kemal'di. Hareket Ordusu İstanbul'a gelerek olayları bastırdı. Mustafa Kemal askerler ayaklanmayı bastırdıktan sonra geri çekilmeli düşüncesiyle hareket etmiştir. Evet, Mustafa Kemal ordunun siyasi işlerden uzak durması gerektiğini düşünmektedir. Evet, bizim işimiz ayaklanmayı bastırmaktır. Biz bunu yaptıktan sonra geri çekilmeliyiz. Yani siyasete bulaşmamalıyız denmiştir. Buna ulaşılabilir. 31 Mart ayaklanması meşrutiyeti istemeyenler tarafından çıkarılmıştır. Doğru. Meşrutiyet karşıtı dendiğine göre demek ki meşrutiyeti istemeyenler bu ayaklanmayı çıkarmıştır. Padişah kendi çabasıyla ayaklanmayı bastıramamıştır. Evet, padişah bu ayaklanmayı bastıramamış görüyorsunuz. O yüzden Selanik'ten ordu istenmiştir. Buna da ulaşılabilir. Ordu ayaklanmayı bastırdıktan sonra yönetime el koymuştur. Yanlış arkadaşlar. Ordu yönetime el koymamıştır. Mustafa Kemal askeri bu ayaklanmayı bastırarak arkadaşlar ne yapmış? Demiş ki biz bastırdık. Artık işimiz bitti. Biz geri çekilmeliyiz demiştir. Bu yönle hareket etmiştir. Yoksa ordu kesinlikle yönetime el koymamıştır. Evet, cevap D'dir. Bu bilgilere göre Almanya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa sokmak istemesinin bazı nedenleri şunlardır. Yeni cepheler açarak Avrupa'daki yükünü azaltmak, halifeliğin güç ve otoritesinden faydalanmak, İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek, savaşı daha geniş alanlara yaymak. Halifenin Müslümanlar üzerindeki etkisinden faydalanmak istendiğine doğru arkadaşlar. Çünkü halifenin belli bir gücü, otoritesi vardı. Bundan Almanya faydalanmak istiyordu. Evet, çünkü halifenin görüyorsunuz çok ciddi bir Müslümanlar üzerinde etkisi vardı. Evet, buna ulaşılabilir. Savaştığı devletlerin kaynaklarını azaltmak istediğine. Evet arkadaşlar, İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek istemesinin sebebi buydu. Çünkü onlar asker silah tedarikini bu şekilde yapıyorlardı. Dolayısıyla savaşta devletlerin kaynaklarını azaltmak düşüncesiyle Osmanlı'nın da kendi yanlarına savaşa girmesini istemişlerdir.
Buna da ulaşılabilir. Osmanlı Devleti'ni eski gücüne kavuşturmak isteğine yanlış arkadaşlar. Osmanlı'nın güçlü olmasını, eski gücüne kavuşmasını istemiyordu Almanya. Sadece Almanya Osmanlı'dan faydalanmak istiyordu. Amacı buydu. Buna ulaşılamaz. Rakiplerinin gücünü kırmak istediğini. Evet, Osmanlı yanında savaşı çekerek ve özellikle savaşı geniş alanlara yayarak rakiplerinin gücünü azaltmak, kırmak istemiştir. Buna da ulaşılabilir. Evet, C'ye ulaşılamayacağından cevabımız C seçeneği olacaktır.
19. yüzyıl sonlarında Anadolu'da yaşayan Osmanlı vatandaşı Ermeniler ayrı bir devlet vaadiyle özellikle Rusya ve İngiltere tarafından Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtılmış, isyana teşvik edilmişlerdir. Ermeni isyanları siyasi amaçlı bir başkaldırıdır. Osmanlı Devleti bu durumu önlemek için 27 Mayıs 1915 tarihinde Sevk ve İskan Kanunu çıkarmak zorunda kalmıştır. Tehcir Kanunu olarak bilinen bu kanunla bölge halkının güvenliği için bazı Ermeniler güvenli bölgeler olan Suriye ve Irak'ın kuzey bölgelerine göç ettirilmiştir. Tehcir sırasında devlet birçok tedbir aldı. Ermenilerin iaşe ve güvenliği için harcamalar yapıldı. Ancak bazı Ermeniler salgın hastalıklar ya da göç esnasında yapılan hırsızlık saldırıları sonucunda hayatını kaybetti. Göç sırasında ihmali görülen yetkililer ya da kafileler saldıranlardan yakalananlar mahkemelerde yargılandı. Verilen bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti Ermenilerin tehcir kanunundan zarar görmemesi için bazı önlemler aldı. Osmanlı Devleti göç esnasında tedbirler alıyor. Tehcir sırasında devlet birçok tedbir aldı. Ermenilerin iaşe ve güvenliği için harcamalar yapıldı denilmiş, önlemler alındığını söyleyebiliriz. Ermeniler bölgede çıkarı olan devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmışlardır. Ermeniler ayrı bir devlet vaadiyle Rusya ve İngiltere tarafından kışkırtılmışlardır. Doğru. Ermeniler ülkenin huzuru için zorunlu göçe tabi tutulmuştur. Ermeniler isyan ediyorlar, baş kaldırıyorlar ve bunun sonrasında da bunu önlemek adına yani sevk ve idare, iskan kanunu yani göç kanunu çıkarılıyor. Ülkenin huzuru için yapılıyor. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 D seçeneğidir. 1918'de Alman ordularının İngiliz ve Fransız kuvvetleri karşısında yenilmesi ittifak devletlerinin savaşı kazanma ümitlerini yok etti. 29 Ekim 1918'de Bulgaristan anlaşma imzalayarak savaştan çekildi. Böylece Osmanlı Devleti ile Almanya arasında kara bağlantısı kesilmiş oldu. Almanya'dan yardım almadan ekonomik ve askeri açıdan zor durumda olan Osmanlı Devleti bu koşullarda savaşı daha fazla sürdüremezdi. Wilson ilkelerine bağlı kalınacağı güvencesini alınca kendisine dayatılan ve şartları son derece ağır olan bir ateşkes anlaşmasını kabul etmek zorunda kaldı.
Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması süreciyle ilgili verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Almanya'nın desteğinin kesilmesi Osmanlı Devleti'nin anlaşma yapmaya mecbur etmiştir. Almanya'nın desteği olmadan Osmanlı Devleti ekonomik ve askeri açıdan savaşı sürdüremezdi. Almanya'nın yenilmesi ittifak devletlerinin farklı arayışlara girmesine sebep olmuştur. Almanya yenilince Bulgaristan ne yapıyor? Savaştan çekiliyor. Osmanlı bağlantısı kopunca savaştan çekiliyor. Dolayısıyla Almanya'nın yenilmesi devletleri farklı arayışlara itmiş. Osmanlı Devleti Wilson ilkelerinin şartlarını düşünerek anlaşmaya razı olmuştur. Wilson ilkelerine bağlı kalınacağı güvencesini alınca ne yapıyor? Ateşkes anlaşmasını imzalıyor. Osmanlı Devleti İtilaf devletleriyle pazarlık yaparak anlaşma şartlarını hafifletmiştir. Verilen metinde böyle bir bilgi verilmediği için hangisi söylenemez sorusunun cevabı C seçeneğidir. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin genel özelliklerinden bazıları şunlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İtilaf devletleriyle işbirliği yaptılar. Faaliyet gösterdikleri bölgelerde bağımsız devlet kurmayı amaçladılar. Osmanlı Devleti'nin stratejik bölgelerini ele geçirmek istediler. Osmanlı topraklarının işgalinin altyapısını hazırladılar. Kurtuluş Savaşı'nın süresinin uzamasına neden oldular. Anadolu'da başlayan bağımsızlık mücadelesine destek olmuşlardır. Türk halkının isteklerine öncelik vermişlerdir. Osmanlı yönetimiyle beraber hareket etmişlerdir. Yaptıkları faaliyetlerle Türk halkının düşmanlığını kazanıyorlar. Ne yapıyorlar? İtilaf devletleriyle işbirliği var. Bağımsız devlet kurmak istiyorlar. Osmanlı'nın stratejik bölgelerini ele geçirmek istiyorlar. Osmanlı topraklarının işgalini altyapısını hazırlıyorlar. Ve Kurtuluş Savaşı'nın uzamasına sebep oluyorlar. Bütün bunlar Türk halkının düşmanlığını kazanmalarına yetmiştir azınlıkların. Doğru cevap D seçeneğidir.
Verilen bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Erzurum Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi'nde temsil heyetine başkan seçilen Mustafa Kemal Paşa İstanbul'la olan haberleşmeyi kesti. Bu durum İstanbul'da karışıklığa sebebiyet vermiş, sebep olmuş. Damat Ferit hükümetinin istifa etmesine neden oldu. Yerine milli mücadeleye daha yakın olan Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulmasına zemin hazırlandı. Ali Rıza Paşa da Anadolu'ya temsilci olarak Salih Paşa'yı göndermiş ve iki taraf arasında Amasya görüşmeleri yapılmıştır. İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır. Evet, Salih Paşa İstanbul hükümeti adına Anadolu'ya gelmiş ve temsiliyetiyle bir görüşme yapmıştır ve protokol imzalanmıştır. Amasya görüşmeleri İstanbul hükümetinin temsil heyetini resmen tanıdığının göstergesidir. Buna ulaşılabilir. Temsil heyetinin halk üzerindeki itibarı artmıştır. Evet, çünkü İstanbul hükümetiyle anlaşma yapmıştır arkadaşlar. Yine temsil heyetinin gayretiyle Damat Ferit Paşa istifa etmiştir ve milli mücadele taraftarı olan Ali Rıza Paşa hükümeti kurmuştur. İstanbul hükümeti Anadolu'daki otoritesini güçlendirmiştir. Buna ulaşılamaz.
Temsil heyetinin Anadolu üzerindeki otoritesi artmıştır. İstanbul hükümetinin Anadolu üzerindeki otoritesi azalmıştır arkadaşlar. Çünkü Anadolu temsilen temsil heyetiyle bu protokolü imzalamıştır. Yani İstanbul hükümetinin otoritesi aslında azalmaya başlamıştır. Buna arkadaşlar bu bilgiye ulaşılamaz. Temsil heyetiyle İstanbul hükümeti milli mücadeleyi beraber yürütmeye başlamıştır. Buna kesinlikle ulaşılamaz. Zaten verilen bu bilgilere göre, dendiğine göre arkadaşlar burada kesinlikle milli mücadelenin beraber yürütülmesiyle ilgili bir anlatım yok. Buna kesinlikle rastlamıyoruz arkadaşlar. Evet, cevabımız 3 ve 4'ün yer almış olduğu D olacaktır.
Kuvayi Milliye Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülke topraklarının işgal edilmeye başlanması üzerine halkın kendiliğinden oluşturduğu direniş kuvvetleridir. Türk milletinin milli mücadele döneminde kendiliğinden silahlanarak kurduğu direniş hareketidir. Bu birlikler bölgesel olarak ortaya çıkmış olup düzenli ve disiplinli bir ordu durumunda değildi. İlk Kuvayi Milliye Hareketi Batı Anadolu'da İzmir'in işgalinden sonra Yunanlara karşı ortaya çıkmıştır. Buna göre Kuvayi Milliye Hareketi ile ilgili yapılan yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Ülke yönetiminde söz sahibi olmak isteyenler tarafından kuruldu. Hayır, bizzat halk tarafından kurulmuştur. Halkın desteklediği milis kuvvetleridir zaten. Halkın oluşturduğu kuvvetlerdir. Osmanlı idaresi tarafından desteklendiği, Kuvayi Milliye Osmanlı idaresi tarafından desteklenmemiştir. Milli duygularla ortaya çıktığı işgaller yapılıyor ülkenin dört bir tarafında ve milli duygularla, yani bu işgallere karşı olan halkın milliyetperver, vatanperver duygularıyla ortaya çıkmış oldu. Bölgesel nitelik taşıdığı, bunlar bölgesel kurtuluşu amaçlamışlardır. Sadece kendi bölgelerini kurtarma düşüncesindedirler. Bunu da söyleriz. Hangilerine ulaşılabilir? 3 ve 4'e ulaşılır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal'in Ankara'yı merkez seçmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ankara konumu bakımından Anadolu'nun en güvenli yerlerindendi. Demir yolu ağı vardı. Yani ulaşım bakımından önemli bir yerdi. Yunanlara karşı girilecek savaş alanlarına yakındı. İstanbul ve diğer şehirler ile haberleşme olanağına sahipti. Mustafa Kemal Ankara'ya geldiği zaman Ankaralı sevmeyenler ona seni görmeye geldik, uğrunda ölmeye geldik paşam demiş ve sevgi gösterisinde bulunmuşlardır. Ulaşım ve haberleşme imkanlarına sahip olması doğru arkadaşlar. Burada zaten bahsetmiş, demir yolu ağı var Ankara'da. Bir de haberleşme olanakları var. Demek ki ulaşım ve haberleşme imkanlarına sahip bir merkezdir, yerdir Ankara.
İşgal edilmiş olan Batı Anadolu'ya yakın olması doğru. Yunanlara karşı girilecek savaş alanlarına yakındı. Oralarda zaten Batı Anadolu'ydu. Ankara'da buraya yakındır. Bu yüzden tercih edilmiştir. Coğrafi olarak Anadolu'nun ortasında bulunması. Evet, Anadolu'nun en güvenli yeriydi arkadaşlar. İstanbul ve diğer şehirlerle haberleşme imkanlarına sahipti. Dolayısıyla Ankara coğrafi bakımdan Anadolu'nun ortasında bulunan bir şehirdi. Tarihi öneme sahip bir şehir olması yanlış, bu söylenemez. Burada kesinlikle Ankara'nın tarihi önemi vurgulanmamıştır. Tarihi önemi olduğu için Ankara merkez seçilmiştir denmemiştir arkadaşlar. Evet, bu söylenemeyeceğinden cevap C olacaktır.
Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne kabul edilen Misak-ı Milli kararlarından bazıları şunlardır. Misak-ı Milli'de alınan bu kararlara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Değerli öğrenciler, başka ülkelerde yaşayan Müslümanlara ne kadar hak veriliyorsa ülkemizdeki azınlıklara da ancak o kadar hak verilecektir maddesi uluslararası eşitlik ilkesinin benimsenmek istendiğini göstermektedir. Dolayısıyla D seçeneğine ulaşılır. Milli ve ekonomik gelişmemizin önündeki adli, siyasi, mali sınırlandırmalar kaldırılmalıdır derken kapitülasyonların kaldırılması gerektiği belirtilmektedir. Dolayısıyla B seçeneği de söylenebilir. Mondros Ateşkesi'nin imzalandığı gün işgal edilmemiş nüfusu Türk ve Müslüman olan yerler bölünmez bir bütündür derken de Osmanlı topraklarının işgal edilmesine karşı çıkılmaktadır. Ancak verilen maddelerden boğazların idaresine başka ülkelerin müdahale etmesine karşı çıkılmıştır yorumu çıkarılamayacaktır. Bu nedenle A seçeneği Misak-ı Milli'de alınan kararlara göre söylenemeyecek bir değerlendirmedir. Amasya Genelgesi ile Sivas'ta milli bir kongrenin toplanması kararı alınmıştır. Ülkenin dört bir yanından temsilcilerin katılacağı kongre İstanbul hükümetini rahatsız etti. İstanbul hükümeti Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek için Elazığ valisi Ali Galip'e Sivas Kongresi'ni basıp Mustafa Kemal'i tutuklama emri verdi. Bu gerçekleşmeyince Mustafa Kemal'in Osmanlı Devleti'ni 1. Dünya Savaşı'na sokan İttihat Terakki Partisi üyesi olduğunu yaymaya başladı.
İstanbul hükümetinin bu tutumuyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Değerli öğrenciler, Amasya Genelgesi ve Sivas Kongresi öncesinde ve özellikle Sivas Kongresi arifesinde gerçekleşen olaylar İstanbul hükümetinin doğrudan doğruya milli mücadele hareketini engellemeye yöneliktir. Özellikle Ali Galip olayının gerçekleşmesi, yani Sivas Kongresi'nin basılıp Mustafa Kemal'in tutuklanmaya çalışılması, bu olmadığı zaman da İttihat Terakkicilikle Mustafa Kemal'in suçlanması, Mustafa Kemal'in halkın gözündeki itibarını düşürmeye yöneliktir. Çünkü özellikle İttihat Terakki üyelerine halk büyük bir nefret duymaktaydı. Çünkü halkı Birinci Dünya Savaşı'na sokmakla büyük bir felakete sürüklediklerinden ötürü halk İttihat Terakki üyelerine büyük bir nefret beslemekteydi. Eğer Mustafa Kemal'in de İttihat Terakkici olduğu Anadolu'da yayılırsa halkın Mustafa Kemal'e olan desteği ortadan kalkacaktır diye düşünecek. Bu nedenle verilen gelişmeleri dikkate aldığımızda B seçeneğinde belirtilen halkın Mustafa Kemal'e destek olmasını engelleme çabası içerisinde olduğunu İstanbul hükümetinin görmekteyiz. Bu nedenle cevap B seçeneğidir.